Seyirciler, tarihçi yazar ve eski milletvekili Yılmaz Öztuna son yolculuğuna uğurlandı. Öztuna'nın Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazına Başbakan Erdoğan da katıldı.
Eski milletvekili, gazeteci yazar Yılmaz Öztuna yazdığı kitaplarla dünya çapında tanınan bir tarihçiydi. Kitapları ve yazıları çeşitli dillere tercüme edildi. İlk kez Türk Musikisi Tarihi Kürsüsü'nü kurdu. bin dokuz yüz altmış dokuzda Adalet Partisi'nden Konya Milletvekili seçilerek meclise girdi.
Annem var zaten, annemin hastalığı var.
Öztuna, solunum yollarında meydana gelen rahatsızlık nedeniyle tedavi gördüğü hastanede dün hayatını kaybetti. Evli ve iki çocuk babası olan seksen iki yaşındaki Öztuna'nın cenazesi Fatih Camii'nden uğurlandı son yolculuğuna. Cenaze namazına Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yanı sıra Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay, okurları ve gazeteci dostları katıldı.
Tarihimizi, geleneklerimizi, tarihsel bilgimizin derinliğini kitleye ulaştırmak konusunda çok büyük emek, emekleri geçmiş, çok değerli bir kültür insanıydı.
Son nefesine kadar yazdı. Yani ölümüne beş gün kala kadar, kalana kadar da köşe yazarlığını yaptı.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun diyorum.
Öztuna'nın cenazesi kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi.